Merhaba arkadaşlar, bugün size bir tane ev yapımı göstereceğim. Malzemelerimiz bir tane zümrüt bloğu, bir tane elmas bloğu, bir tane kuars bloğu, yani sütun kuars bloğu, bir tane de ana kaya. Şimdi burayı şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kazıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6 kazıyoruz. Ondan sonra burayı birleştirip içini kazıp buraya ana kaya dolduruyoruz. Ana kaya doldurduktan sonra ana kayayı elimize alıp 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra buradan da 3 şey çıkıyoruz. Toplamda 4 olacak şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle gözükecek. Göstereyim şöyle. Şimdi buraya en köşesi var ya, 1, 2, 3, 4 tane buradan çıkıyoruz. Buradan şurayla birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle gözükecek. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. Böyle böyle böyle. Ondan sonra bunu alıp burayı üstünü kapatıyoruz. Ve buraya camlar yerleştiriyoruz. Bekleyin, yerleştirelim. Şöyle yerleştirdik. Bunu yaptıktan sonra, buranın olduğu yerden bir şu sona kadar çekeceğiz. Bir boşluk bırakacağız. Yine aynısını yaparak şöyle. Tamam. Buraya yine camları yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle gözükecek. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4. Tamam. Buraya zümrüt bloğuyla dolduruyoruz. Ondan sonra buraya da ana kaya. Gördüğünüz gibi şöyle gözükecek. Buraya şimdi lav yeri yapacağız. Şöyle böyle böyle. Böyle buraya lav. Tamam, böyle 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 böyle. Ha, bir de fırın lazım. Pardon, fırın alalım. Bir de fırınımız lazım. Tamam. Burayı bundan 1, 2 böyle yapalım. Tamam. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. Bir de meşe çiti. Meşe çitimizi de alalım hemen. Tamam. Burayı kapattık gördüğünüz gibi. Şurayı da kapatacağız. Tamam, gördüğünüz gibi. Çatıyı kapattıktan sonra böyle şuradan 1, 2 burayı böyle katlıyoruz. 1, 2, 3 böyle. Gördüğünüz gibi kapımızı yerleştirirsiniz siz. Meşe çiti elimize alıp bir boşluk bırakıp 1, 2, 3 tane koyuyoruz. Gördüğünüz gibi tavana değdi.
Sonra en sona şöyle 1, 2, 3 yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle gözükecek. Bir dakika. Bizim şeyi silmemiz lazım bir şey. Neyse boşver, silmeyelim. Şimdi şuraya bir kat gelmemiz lazım. Yani buraya da yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya tarlasını yapacağız. Ama bekleyin, yanlış yaptık. Şunu şöyle yapalım tekrar. Yanlış yaptık. Bu çitleri koymanın yerine siz şöyle bundan yer değiştirebilirsiniz. Böyle daha havalı oluyor böyle. Çok iyi. Daha havalı oldu. Şuna bakın. Boş verin, çit yerleştirelim. Hatta ben bundan yerleştireceğim. Bana ne? Ben bundan yerleştireyim. Daha şekil oldu böyle. Bundan yerleştireceksem şöyle yapıp böyle yapıp böyle ve böyle yaparım. Çok iyi. Tamam. Gördüğünüz gibi bunu böyle yaptık. Ondan sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 miydi? Aynen. 8. Ondan sonra burayı da şurayla birleştireceğiz. Tamam, gördüğünüz gibi. Burayı devam ettiriyoruz. Ama bakın evin tam burasından yapıyoruz. Yani Allah'tan yanlış koydum. Yanlış koyuyorum. Tamam. Bunu şöyle yapıyoruz. Burayı kas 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 kas. Ondan sonra buradan 1, 2 yapıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Kazıyoruz yani. Tamam. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar eğer demirci evinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Şimdi bunu kazdık. Ondan sonra su alıyoruz bir tane. Ve şey alıyoruz. Şöyle ekilebilir arazi alıyoruz bir tane de. Ekilebilir arazi. Suları buraya yerleştiriyoruz. Bir su, iki su buraya. Ondan sonra buraya bundan. Suyu kapatacak şekilde böyle. Ondan sonra buraya da bir tane çekelim. Buraya su koyalım sonra. Şöyle. Tamam. Tamam, gördüğünüz gibi. Ondan sonra pardon arkadaşlar, yanlış yapmışız. Şu suyu kapatacağız. Şöyle gördüğünüz gibi yanlış yapmışız. Suları kapatalım önce. Süngerle kapatalım. Sünger, sünger, sünger mi? Aynen. Sünger, Allah alamadım. Süngeri al.
Hepsini mi topladı? Yok. Kalmış, tamam, hepsini aldık. Tamam, gördüğünüz gibi. Şuraları kapatacağız çim blokla. Çim blok. Ve fırının yerine silelim bunu. Şurayı kapatacağız. Şurayı da kapatacağız. Tamam. Şimdi buraya yapacağız tarlayı. Şimdi arkadaşlar, buraya iki tane su yerleştiriyoruz. Şurayı kıralım. Tamam. Burayı böyle bir tane çekiyoruz. Burayı da böyle. Tamam. Buraya da su yerleştiriyoruz. Ondan sonra buraya bir tane daha bundan yerleştiriyoruz. Ondan sonra bir tane daha yerleştiriyoruz. Yani tekli tekli sular kaldı. Şimdi burayı düzelteceğiz. Arkadaşlar, elmas bloğu alıyoruz. Allah durun, gece olmuş. Hemen time set day çekelim mi? Time set day, tamam. Arkadaşlar, buradan ana kaya alıp şuraya gidiyoruz. Bakın şuraya kadar. Buraya. Şurayı çekiyoruz ve bunu kırıp bundan yerleştiriyoruz. Şunun duvarları gibi yapacağım. Bundan iki boşluk bırakalım. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Buraya yine zümrüt bloğu yerleştirelim. Tamam, zümrüt bloğu. Bunu kaç boşluk bırakmışız? 1. Dur. 1, 2, 3, 4. 4 boşluk bırak. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya bir tane koyuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Aynen. Ondan sonra iki boşluk bırakıp şuraya da bir tane çekiyorum. Ondan sonra böyle yapıyorum. Ondan sonra tekrar böyle yapıyoruz. Arkadaşlar, tamam, gördüğünüz gibi. Buraya da sürekli aynısını yapacağız. Tamam. Üstünü kırıyoruz. Tekrar yerleştiriyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi. Allah durun. Buraya yanlış yapmışız. Böyle yapıyoruz. Tamam. Buraları şöyle zümrüt yerleştireceğiz.
Allah elmas koyduk. Şöyle yapalım. Allah şurayı yerleştirelim tekrar. Tamam. Siz buraya bundan yerleştirirsiniz. Burayı böyle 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 yapıyoruz. Ortası varmış şurası. Ortası burası olduğu için şöyle yapacağız. Tamam, gördüğünüz gibi tarla kısmımızı yapıyoruz şu an. Şuradan aynen buradan çekeceğiz. 3 tane böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Bunları da koyduk mu bitti arkadaşlar. Bitti gördüğünüz gibi evimiz. Neyse bir sonra tarlanın üstünü kapatırız biz.